Merhaba çocuklar, ben Ayşegül Furtuna. Şimdi sizlere renklerin şarkısını çok eğlenceli bir oyunla öğreteceğim. Şarkımıza başlamadan önce üzerinizdeki renklere bir dikkatlice bakın bakalım. Giysinizde hangi renkler var keşfedin. Sonra şarkımızın içinde örneğin üzerinde kırmızı renk olanlar dediğinde hemen üstümüzde kırmızı rengimiz var mı bir bakalım. Eğer yoksa hareketleri yapmayacağız ve bizim üzerimizdeki renklerin söylenmesini bekleyeceğiz. Ama eğer varsa, örneğin üzerinizde kırmızı renk varsa önce renginizi gösteriyorsunuz. Sonra elini sallasın deyince elimizi sallıyoruz. Ve sonra oturduğumuz yerden ayağa kalkıyoruz. Ayağa kalksın kelimesi geldiğinde ayağa kalkacağız. Sonra zıp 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 zıplasın zıplasın derken ritmik bir şekilde burada zıplama yapacağız. Hadi şimdi bir deneyelim mi? Zıp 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 zıplasın zıplasın. Hadi şimdi alkışsız yapacağım. Bu ritimle siz de benimle birlikte zıplayın bakalım. Zıp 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 zıplasın zıplasın. Çok güzel. Sonra etrafında dönsün kelimesi geldiğinde etrafında dönsün. Burada etrafımızda bir tur dönüyoruz ve yerine otursun dendiğinde biz de eski sıramıza, aynı yerimize oturacağız. Bu şekilde tam on tane rengimiz gelecek. Hadi bakalım oyunumuza başlayalım. Haydi gelin çocuklar, renkleri öğrenelim. Üç ana rengimizi birlikte keşfedelim. Üzerinde kırmızı renk olanlar olanlar. Üzerinde kırmızı renk olanlar olanlar. Rengini göstersin, elini sallasın, ayağa kalksın. Zıp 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 zıplasın zıplasın. Etrafında dönsün, yerine otursun. Üzerinde sarı renk olanlar olanlar. Üzerinde sarı renk olanlar olanlar. Rengini göstersin, elini sallasın, ayağa kalksın. Zıp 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 zıplasın zıplasın. Etrafında dönsün, yerine otursun. Üzerinde mavi renk olanlar olanlar. Üzerinde mavi Renk olanlar olanlar rengini göstersin, elini sallasın, ayağa kalksın, zıp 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 zıplasın zıplasın, etrafında dönsün, yerine otursun. Haydi gelin çocuklar, renkleri öğrenelim. Üç ara rengimizi birlikte keşfedelim. Üzerinde turuncu renk olanlar olanlar, üzerinde turuncu renk olanlar olanlar rengini göstersin, elini sallasın, ayağa kalksın, zıp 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 zıplasın zıplasın, etrafında dönsün, yerine otursun. Üzerinde yeşil renk olanlar olanlar, üzerinde yeşil renk olanlar olanlar rengini göstersin, elini sallasın, ayağa kalksın, zıp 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 zıplasın zıplasın, etrafında dönsün, yerine otursun. Üzerinde mor renk olanlar olanlar, üzerinde mor renk olanlar olanlar rengini göstersin, elini sallasın, ayağa kalksın, zıp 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 zıplasın zıplasın, etrafında dönsün, yerine otursun. Haydi gelin çocuklar, renkleri öğrenelim. Dört farklı rengimizi birlikte keşfedelim. Üzerinde pembe renk olanlar olanlar, üzerinde pembe renk olanlar olanlar rengini göstersin, elini sallasın, ayağa kalksın, zıp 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 zıplasın zıplasın, etrafında dönsün, yerine otursun. Üzerinde gri renk olanlar olanlar, üzerinde gri renk olanlar olanlar rengini göstersin, elini sallasın, ayağa kalksın, zıp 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 zıplasın zıplasın, etrafında dönsün, yerine otursun. Üzerinde siyah renk olanlar olanlar, üzerinde siyah renk olanlar olanlar rengini göstersin, elini sallasın, ayağa kalksın, zıp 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 zıplasın zıplasın, etrafında dönsün, yerine otursun. Üzerinde beyaz renk olanlar olanlar, üzerinde beyaz renk olanlar olanlar rengini göstersin, elini sallasın, ayağa kalksın, zıp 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 zıplasın zıplasın, etrafında dönsün.
Yerine otursun.